Megamag'den herkese merhabalar. Bugün yine dop dolu bir magazin gündemiyle daha karşınızdayız. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Reyting rekorları kıran sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nin sevilmeyen karakteri Fatih için herkesin aklına gelemeyecek bir app tasarlandı. Dizide izleyenleri sinirlendirip duran Fatih karakterini tokatlamak için açılan sitede tuşa ne kadar basarsanız Fatih'e de o kadar tokat atıyorsunuz. Hırsını çıkaramayan izleyicilerin açtığı bu kreatif siteye Fatih'i canlandıran Doğukan Güngör'ün tepkisi ise eskiden Bush'u Saddam'ı tokatlama olayları vardı, bu kadar mı yani şeklinde oldu. Siteyi biz de denedik, bir stres attırıyor insana. Efsane dizi Aşkı Memnu'dan sonra Bihter adıyla beyaz perdeye taşınacak olan Aşkı Memnu romanı için kadrodaki isimlerin belirlenmesi ve çekimlerin tamamlanmasıyla heyecan gün geçtikçe arttı. Henüz yayımlanmadan sükse yaratan filmin daha adı öğrenildiğinde linçlere maruz kalmışken çekimler de öğrenilene göre aynı gerginlikte geçmiş. Filmde Bihter'e hayatı veren Farah Zeynep Abdullah ve Firdevs Hanım'ı canlandıran Hande Ataizi arasında setlerde tartışma yaşanmış. Konu hakkında konuşan Ataizi, "Çok güzel bir film yaptık. Negatif şeyler söyleyip konuyu başka yere getirmenin anlamı yok. Herkes herkesi biliyor. Yorum yok" diyerek konuyu kibarca kapattı. Şarkıcı Hande Yener, Fenerbahçe USA Derneği'nin ABD'deki balosuna konser vermesi için davet edilmişti. Konser için vize almaya çalışan Fenerbahçeli de olduğunu bildiğimiz Yener maalesef red yedi. Peki konser ne oldu derseniz, Yener'in yerine Beşiktaşlı Gülşen davette sahne alacak. Yerime başkasını koymuşsunuz gibi bir durum olmuş orada. Ülkenin yakışıklı erkek oranını tek başlarına sırtlayan oyuncularımız Kıvanç Tatlıtuğ ve Barış Arduç yalnız yakışıklı olmaları ve oyunculuklarıyla değil, kişilikleriyle de kızlarımızın kalbini çelen isimlerden. Şimdi yeterince övdüysek asıl konumuza gelelim. Tatlıtuğ ve Arduç ikilisi bir dijital platformda çekilecek iki kadın bir erkek arasında geçen projeyi örf ve adetimize uygun değil diyerek kabul etmediği ortaya çıktı. Konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Kaan Yıldırım'la olan evliliğini noktaladıktan sonra adı birkaç kez ünlü isimlerle anılan oyuncu Ezgi Eyüboğlu bambaşka bir aşka kalbinin kapılarını açtı. Her ne kadar güzel oyuncumuz ilişkisini gizli gizli yaşamaya çalışsa ve telefondaki fotoğrafa bile kalp koyarak sevgilisini gizlemeye denese de kendisi şimdiki sosyal medya magazincilerinden hiçbir şeye kaçmadığını henüz fark edilmemiş anlaşılan. Öyle ki aynı yer, aynı mekan ve aynı renkte paylaşımlarda bulunan Furkan Palalı yakayı hemen ele verdi. Ne diyelim, mutluluklar. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.